Hep dostun kalacak. Haydi mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle.
Kurdun saldırısına uğrayan tatlı şey süt vermeyi kesmişti.
Ve Bayan Keller de onu kasaba satmaya karar verdi.
Heidi tatlı şeyi kurtarabileceğine inandı.
Büyük babam bir ot biliyormuş.
Ve Teresa da ona yardım etti.
Emin olmak için onu görmeliyim.
Büyük baba onlara ne yapacaklarını söyledi.
Mavi yabani yonca işe yarayabilir, evet.
Heidi ile Teresa Peter'le birlikte o şifalı otu topladı ve tatlı şeyi iyileştirdi.
Ah tatlı şey. Çok daha iyi görünüyorsun.
Oh.
Ah. Ah. Ah, teşekkür ederim Peter.
İlkbaharın sonu.
Herkes binsin, herkes binsin. Duraklarımız Enfield, Spegelheim ve Dorfli. Herkes binsin, herkes binsin. Hı? Günaydın efendim. Hanımefendi, sizin güzel bir bebeğiniz kaybolmuş muydu?
Ha? Ne?
Ee, özür dilerim hanımefendi, korkutmak istememiştim. Sizi peronda gördüm ve ben şey, bunu geri vermek istedim. Hatırladınız mı?
Ah.
Yeğeniniz geçen sene peronda unutmuştu bunu.
Ah, teşekkür ederim. Ah, Heidi bunu aldığına öyle sevinecek ki. Çok özür dilerim. Ben geri döndüğümde sizden almayı unuttum.
Aa, hiç sorun değil. Evet, küçük hanım nasıllar?
Ben onu geri almaya gidiyorum. Benimle Frankfurt'a gelecek.
Harika bir haber. Hmm.
Onu bir yıldır görmüyorum.
Eminim ikinizi de gördüğüne sevinecektir.
Ha?
Sizi ve küçük bebeğini.
Ah, teşekkür ederim.
Bir şey değil hanımefendi, hizmetinizdeyim.
Hmm.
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 Günaydın Heidi.
Günaydın büyük baba.
Ee, bugünkü büyük sınava hazır mısın?
Son bir tane kaldı. Bu seferki ne olacak acaba? Kolay olmayacağını biliyorum ama geçmeyi başarırsam ben de bir keçi çobanı olacağım. <laughs> Bu benim hayatımın en En güzel günü. Ha, İlkbaharı öyle çok seviyorum ki.
Hı?
Sevgili amca, size iyi haberlerim var. Frankfurt'taki konumumu sağlamlaştırmayı başardım ve yakında Heidi'ye bakabilecek duruma geleceğim. Gelecek baharda onu almaya geleceğimi duymak sizi de çok mutlu edecektir amca.
Bahar.
Büyük baba, her şey yolunda mı?
Hı? Ee, evet Heidi. Ah, e, sana bir sürprizim vardı.
Bir sürpriz mi? <laughs> Neymiş o?
Gözlerini kapa ve ellerini bana uzat. Şimdi gözlerini açabilirsin.
Ha, aa, bir düdük. <laughs> Bu harika.
Keçi çobanı olmanı kolaylaştıracak.
Benim de sana bir sürprizim var büyük baba.
Hı?
Gözlerini kapa. Hmm.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Aa, Peter. Peter. Ah, nihayet.
Bunu da başaracaksın kızım.
Dörfli, Dörfli istasyonundayız. İki dakika mola Dörfli.
Öğleden sonra bir Frankfurt treni vardı, öyle değil mi?
Evet hanımefendi, saat üç kırk beşte Dörfli'den hareket edecek.
Teşekkür ederim. Ve bebek için de tekrar teşekkür ederim.
Görevimiz efendim. Siz ve küçük hanımla tekrar görüşeceğiz demek.
Hı hı. Deti, geri döndün.
Evet Barbel. Ama bir günlüğüne. Ben Heidi'yi de alıp Frankfurt'a gideceğim.
Benden duymuş olma ama geri dönmenin vakti gelmişti canım.
Oo, neden?
Şey, öncelikle Heidi geçen kış okula gitmedi. Amca ona izin vermedi. Ayrıca yaramazlık üstüne yaramazlık yaptı.
Yaramazlık mı?
Ortalıkta bir kurt dolaşırken ormanın içine kaçıp gittiği bile oldu dedi.
Ah, inanamıyorum.
Heidi Frankfurt'ta o huysuz ihtiyarla olduğundan çok daha güvende olacak.
Aa, ah, şey, gitsem iyi olacak Barbel.
Sana iyi günler Deti.
Hmm.
Ve yukarıda kolaylıklar dilerim.
Ee Peter, bugün neden yalnızca paylı olacağım söyler misin?
Birazdan anlayacaksın.
Hmm.
Şimdi bırak da düşüneyim, olur mu?
Hı.
Evet, toynak kesimi sınavı tamam. Sürüyü başıboş bırakma sınavı tamam. Süt sağma sınavı tamam. Pekala, önünde geçecek son bir sınavın kaldı. Hmm.
Neymiş o sınav Peter?
E şey, işte karşında.
Dereyi mi geçmem gerekiyor?
Evet, kimseden yardım almayacaksın ve sadece payı geçirmen de yeterli olacak.
Ama Pay sudan çok korkan bir keçidir.
<laughs> Evet, doğru.
Bu zor bir sınavmış Peter.
Senin gibi müstakbel bir keçi çobanı için değil Heidi. Yapabileceğini biliyorum. Bak, ben diğerlerini alıp geçeceğim. Aynı şeyi yapman yeterli, tamam mı? Ha? Küçük ayı, küçük kuğu, gelin hadi. Gelin hadi, gelin. Hadi hop, hop. İşte böyle, az kaldı. Hop. Evet, aferin, aferin size. Hop. Son defa. Hop. Evet. Harika. Gördün mü? Hiç de zor değilmiş. Şimdi sıra sende.
Amca, amca. Günaydın amca. Kışı nasıl geçirdiniz? Umarım fazla soğuk değildi. Amca. Heidi nerelerde? Buraya onun için geldim. E, size sonbaharda mektup yazıp söz verdiğim gibi baharda onu almaya geleceğimi yazmıştım. Onu alıp Frankfurt'a götüreceğim.
Söz konusu olamaz.
Ha? Ama geçen sene başıma dert olacak demiyor muydunuz? Burada kalmasını istemiyordunuz. Şimdi ona uygun bir yer buldum ve alıp gideceğim diyorum.
Burada bir hayat kurdu Teite. Geri dön ve nereden geldiysen oraya git.
Hadi, hadi ama Pay. Hadi, hop hop. Hop hop, hadi. Hop hop, hadi. Biraz daha yaklaş. Bu tarafa, bu tarafa. Evet, işte böyle. <laughs> Bir şey olmadı Pay. Çok iyi gidiyorsun. Ha? Aa, Pay.
Acele etme. Yapabileceğini biliyorum. Hadi baştan başla.
Hadi Pay, dostlarımız bizi bekliyor. Sence de diğer taraftaki otlar çok daha yeşil değil mi? Küçük kuğuya baksana nasıl da hepsini yiyor. Hı? Oo.
Amca, lütfen.
Sen neden hala buradasın ha?
Bir yere gitmem amca. Bu meseleyi konuşmamız gerek. Frankfurt'ta Bay Sesam'ın için çalışıyorum. Heidi'yi yanıma almamı kabul etti. Ve bu onun için müthiş bir fırsat. Beni anlıyor musunuz?
Bir fırsat mı? Niçin? Seninki gibi komik bir şapka giyebilmesi için mi?
Ah, çok daha iyi bir gelecek için bir fırsat amca. Clara'ya, Bay Sesam'ın kızına bir arkadaş gerek. Ve Heidi mükemmel bir seçim olur. Bu sayede doğru dürüst bir eğitim alacak. Tıpkı Clara gibi olacak. Okumayı ve yazmayı öğrenecek. Bu gerçek bir fırsat.
Hmm? Heidi kimsenin oyuncağı olmayacak, tamam mı? Yabancı muamelesi görmeyecek.
Burada da çok şey öğrenmiş olabilir. Ama doğru dürüst bir eğitim almasının vakti geldi artık. Hem ben sevgili kız kardeşim Adelaide'a Heidi'ye çok iyi bakacağıma söz verdim.
Yine de geçen sene onu buraya getirdim ve arkana bile bakmadan çekip gittin ama.
Ben, ben başka çare bulamadım.
Bence boşa zahmet etmişsin. Heidi burada çok mutlu ve öyle kalacak.
Peki ne için? Onun okula gitmesini engelleyebil diye mi yani? Kurtlar gezinirken ormanda koşabilsin diye mi? Ona verebileceğin hayat bu, öyle değil mi?
Bencil kararını desteklemek için dedikodulardan başka bir şey bulamadın mı?
Ha.
Sen de kasabadakiler gibisin. Heidi için iyi olanı istemiyorsun. Sadece vicdanını rahatlatacaksın. Heidi burada benimle kalacak. Son sözüm bu.
Asıl bencil olan sensin amca. Tobias'ı kaybettin diye Heidi sende kalsın istiyorsun.
Tobias'ı bu konuya dahil etmeye kalkma sakın.
Heidi asla onun yerini alamayacak. Zaten küçük bir kızdan onun yerini doldurmasını isteyemezsin. Bu hiç adil olmaz. Tobias'ın Heidi için neler isteyeceğini de bir düşün. Lütfen.
Hmm. Al onu.
Heidi için en iyi olan bu. Bunu sen de biliyorsun.
Gitmek istemeyebilir ama dağları öyle çok seviyor ki.
Ben onu ikna ederim.
Hmm.
Hadi hop hop peşimden gel. Aferin sana Pay. Bu harika bir tuz taşı. Çok da leziz. İşte böyle. Aa! Hadi ama Pay buraya gelmelisin. Aa!
Hı? Hı?
Ha? Ha, elbette Cik Cik. Daha iyi ıslık çalmam gerek. Tıpkı senin gibi.
Hı?
<laughs> Aferin sana Heidi. Az bir yolun kaldı.
Ah, sonunda başardım. Payın dereyi geçmesini sağladım. Evet.
Hmm, bu güzel düdüğü nereden buldun?
Büyük babam benim için yapmış.
Ben de deneyebilir miyim?
Hı hı.
Hmm.
Evet.
Bunun ıslığı gerçekten çok etkili.
Evet, benim sınavım ne oldu?
Hmm. Heidi. Sen artık bir keçi çobanı oldun.
<laughs>
<laughs>
Ben de keçi çobanı oldum. Ben de keçi çobanı oldum.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs>
<laughs> Hemen kulübeye dönüp büyük babama söylemeliyim. Ne kadar sevinecek bilemezsin.
Sen git, keçilerle ben ilgilenirim.
Teşekkür ederim Peter.
Hı?
Ben de keçi çobanıyım. Ben de keçi çobanıyım. Ben de keçi çobanıyım. Büyük baba başardım. Ben de keçi çobanıyım büyük baba.
Haydi.
Ha? A, Dete teyze.
Ah Heidi. Seni gördüğüme öyle sevindim ki ne kadar özledim bilemezsin.
Ben de seni gördüğüme sevindim Dete teyze. Ben de seni özledim.
Aa, Heidi, sana söylemem gereken bir...
Büyük baba, ben bir keçi çobanı oldum. Büyük baba?
Heidi, bak ben sana ne getirdim.
Hı? Aa, bebeğim. Onu geri almışsın.
Hı hı.
<laughs> Güzel. Bizi ziyarete geldin demek, ne kadar kalacaksın? Yarın seni otluğa götürebilirim. Ben de artık bir keçi çobanıyım.
Ben kalmayacağım Heidi.
Hı?
Bu gece geri döneceğim.
Aa,
Ve sen de benimle geleceksin.
ha? Ama be, be, ben yapamam Dete teyze. Peter de artık bana güveniyor. Ve be, be, ben büyük babamı burada yalnız bırakamam. Değil mi büyük baba?
Büyük baban gayet iyi olacaktır Heidi. Onunla bunu konuştuk ve o da benimle aynı fikirde. Bu senin iyiliğin için canım.
Hayır. Büyük baba, ben gitmek istemiyorum.
Sana söylediğini yap Heidi.
Hayır, ben bu dağlardan ayrılmak istemiyorum. Yanlış bir şey mi yaptım? Gerçekten gitmemi istiyor musun büyük baba?
Hadi ama Heidi. Biz, biz sadece birkaç gün kalacağız.
<laughs> Büyük baba.
Deti teyzenle gitmelisin Heidi.
Sadece birkaç günlüğüne mi? Söz mü?
Hı hı.
Hadi gel Heidi.
Hoşça kal büyük baba.
Hoşça kal amca ve teşekkür ederim.
Dete teyze, uğrayıp büyük anneyle bir işte veda etmem gerekiyor.
Hiç vaktimiz yok Heidi.
Ama...
Anlayacaklardır. Büyük baban onlara söyler.
Aa, ama Peter var, keçilerim. Onlara da veda edemedim.
Treni kaçıracağız. Ha? Haydi. Bak, Frankfurt'tan onlara hediyeler getirirsin ve seni affederler.
Hediyeler mi? Aa, Peter'e güzel bir düdük gibi mi mesela?
Evet, bir düdük gibi.
Ve büyük anneye de taze ekmek gibi mi?
Evet, ama acele et. Treni kaçırırsak hediyelerini de alamayacaksın canım.
Haydi bir keçi çobanı oldu. Haydi bir keçi çobanı oldu. Haydi bir keçi çobanı oldu. Aa, tünaydın amca. Amca, neyin var senin? Haydi'nin keçi çobanı olmasına sevinmedin mi?
Haydi keçi çoban olmayacak Peter.
Aa, ama oldu bile. Son sınavını da geçti. Onun için yaptığın düdük sayesinde.
Hmm.
Aa, o şimdi nerede?
O gitti Peter.
Gitti mi?
Frankfurt'a gitti teyzesiyle. Orada iyi bir eğitim alacakmış.
Ama bu mümkün değil.
Hmm.
O, o gitmiş olamaz. Hem ona veda edecek zamanım bile olmadı.
Şu anda istasyona gidiyorlar.
Amca, ona veda etmemiz gerek.
Hmm. Haklısın Peter. Ona veda etmeliyiz. Gel hadi.
Ha? Cik cik. <laughs> Hoşça kal Cik Cik. Yakında geri döneceğim. Peter ve büyük baba ve büyük anne iyi bak, anlaştık mı?
Hadi gel Heidi, orada yolu kapatıyorsun.
Koş Peter. Sen koş. Ben hemen arkandayım.
Tamam amca.
Ha.
Duraklarımız Spiegelheim, Mayenfeld ve Frankfurt. Herkes binsin.
Haydi! Haydi! Haydi!
Ha, Peter!
Haydi!
Ha, Heidi.
Hmm. Hı? Hı?
Peter!
Haydi, gidiyor musun?
Hı hı. Ama yakında geri döneceğim. Aa, Peter!
Hı?
Büyük baba! Büyük baba!
Ona bir dakika verir misiniz?
Hmm.
Hı hı.
Sensiz o kulübe çok boş olacak Heidi.
Ama ben birkaç güne dönmüş olacağım. Büyük baba, söz veriyorum.
Aa.
Aa, evet, ben de seni özleyeceğim Joseph.
Aa Heidi, bir şey unutmuyor musun?
Hı?
Uslu bir kız ol, tamam mı?
Seni çok özleyeceğim büyük baba. Yakında görüşürüz. Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal Peter.
Güle güle Haydi.